Herkese merhabalar. Bugün sizlere Soler Palau marka ıslak hacim fanlarından en son satışa çıkan ve yapay zekaya sahip Silent Dual'i anlatacağım. Bu ürün Türkiye'de S&P AFS Havalandırma Sistemleri A.Ş tarafından satışa sunulmakta olup 2 yıl garantiye sahiptir. Önce kısaca Soler Palau markası hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. Soler Palau 1951 senesinde İspanya'da iki mühendis arkadaş tarafından kurulmuş bir şirket. Şu an itibariyle 5 kıtada fabrika ve distribütörlükleri bulunan markanın 80 farklı patenti bulunmakta olup yakın zamanda da Türkiye'de AFS ortaklığı ile kurulan üretim tesisinde bazı ticari, endüstriyel ve OEM ürünleri imal edilmektedir. Gelelim bugünkü konumuz olan yapay zekaya sahip Silent Dual serisi fanları. Binalardaki tuvalet ve banyo gibi ıslak hacimlerde oluşan kirli ve nemli hava sadece konforumuzu değil sağlığımızı da etkilemektedir. Nemli ortamların mantar ve küf gibi bazı mikroorganizmaların çoğalması için elverişli yerler olduğu hepimizin malumu. Bu sebeple artık yeni yapılan birçok binada ıslak hacimlerde fanlar kullanılmakta. Ancak bu fanlar bazen çalışırken yaptıkları gürültü ile bazen de sık arızalanmalarıyla bize sorun çıkarabilmektedirler. İşte tam burada niçin sessiz, kaliteli ve performansı yüksek bir ürün kullanılması gerektiği ortaya çıkmaktadır. Silent Dual serisi fanlar 3 farklı modelde üretilmektedir. 90, 170 ve 235 metreküp bölü saatlik kapasitelere sahip olan bu modeller ses seviyeleri ve enerji tüketimleriyle oldukça dikkat çekmektedir. Seriye ait tüm bilgiye ürünün kutusu üzerinde bulunan barkodu telefonunuza okutarak ulaşacağınız internet sitesinden erişebilirsiniz. Ürünümüzün kutu içeriği, fanımız, kullanma kılavuzu ve montaj için kullandığımız vida ve dubeller. Cihazımızı tavana veya duvara monte edebilmekteyiz. İstediğimiz takdirde de özel opsiyonel aksesuarını kullanarak cama da bağlayabiliyoruz. Ürünümüz oldukça şık ve modern bir tasarıma sahip. Ürünümüzün ön kapağını tek bir hareketle rahatça çıkartabiliyoruz. Kapağı çıkarttığımızda hareket sensörünü, nem sensörünü ve cihaz çalışırken yanan kırmızı lambayı burada görebilmekteyiz. Fan atış tarafında cihaz çalışmazken oluşabilecek kontrolsüz hava geçişine mani olmak için kullanılan bir ventil bulunmakta. Geri tepme ventili bulunmakta. Bu geri tepme ventilini şöyle tek bir harekette rahat bir şekilde çıkartabiliyorsunuz ve tekrar şu şekilde bunu yerine takabiliyorsunuz. Eğer cihazınızı geri tepme ventili ile çalıştıracaksanız montajdan sonra dikkat etmemiz gereken çok önemli bir nokta var. Bu ventil üzerinde bulunan şu yaprakların rahat bir şekilde açılıp kapandığını görmemiz gerekiyor. Eğer bu yaprakçıklar rahat bir şekilde açılıp kapanmıyorsa cihaz çalışırken motorun üzerinde aşırı ısı oluşacak ve bu aşırı ısınmada motor içerisindeki aşırı ısı Koruma termiğinin açılmasına ve cihazın arıza vermesine sebep olacaktır. Yeri gelmişken şunu da belirtmekte fayda var. Cihazımızın montajı yapıldıktan sonra elektriği vermeden önce mutlaka pervanesinin rahat bir şekilde dönüp dönmediğini kontrol etmemiz gerekiyor. Eğer herhangi bir şekilde pervane rahat bir şekilde dönmüyorsa bunu çözmemiz gerekiyor ve ondan sonra elektrik vermemiz gerekiyor cihaza. Elimde bulunan ürün serinin 90 metreküp bölü saatlik debi kapasitesine sahip olan Silent Dual 100 modeli. Bu model birazdan bahsedeceğim çalışma senaryolarında sürekli çalışma modunda 20 desibelin altında bir ses üretmektedir. Yani bu değer cihazı bir kütüphanede çalıştırdığınızda cihazın çalışıp çalışmadığını anlayamayacağınız bir mertebede. Gelelim cihazın tükettiği güce. Sürekli çalışma modunda 4 watt, yüksek hızda çalışmada ise 8 watt enerji tüketimi ile fanımız standart bir tasarruflu ampulün yaklaşık 3'te 1'i kadar enerji tüketmektedir. Videomuzun başında da belirttiğim gibi ürün yapay zekaya sahip. Gelin biraz bu yapay zekadan ve çalışma senaryolarından bahsedelim. Fanı aldınız, kullanma kılavuzunda belirtildiği gibi montajını yaptınız ve elektrik bağlantılarını tamamladınız. Fana elektrik verdiğinizde de cihazınız ilk etapta bulunduğu ortamdaki nemi ölçmekte ve bu değeri hafızasına almaktadır. Bundan sonra da fan sizin yaptığınız seçime göre iki ana çalışma senaryosunu sürdürür. İlk senaryo sürekli çalışma modu. Her ana senaryonun da iki alt senaryosu olduğunu belirtmekte fayda var. Sürekli çalışmada harekete bağlı çalışma şu şekilde gerçekleşmekte. İlk etapta cihazınız %43 kapasitede çalışıyor olmakta. Eğer ortamda herhangi bir hareket algılanırsa cihazınızın kapasitesi %75'e çıkmakta ve sizin belirleyeceğiniz 2 dakika ya da 15 dakika süresince çalıştıktan sonra tekrar hareket algılanamaz ise %43 seviyesine geri dönmekte ve bu şekilde çalışmasını sürdürmekte. Sürekli çalışma modunda neme bağlı çalışma ise şöyle oluyor. Cihazınız %43 kapasitede çalışırken ortamdaki nem yavaş yavaş artar ise nem artışıyla doğru orantılı olarak cihazınızın hızı artmakta. Eğer nem artışı ani olur ise cihazınız %100 kapasiteye çıkmakta. Akabinde ortamdaki nem seviyesi ilk referans değerine ulaştığında da cihazınızın hızı düşmekte ve %43 kapasiteyle sürekli çalışmasını sürdürmektedir. Fanınızı sürekli çalışma modunda kullandığınızda az önce bahsettiğim gibi bu modelde 20 desibelin altında ses seviyesi ve 4 wattlık bir enerji tüketimiyle evinizin havasını sürekli tazelemiş ve ıslak hacimleri sürekli negatif basınçta tutmuş olursunuz. İkinci ana senaryo olan aralıklı çalışmada ise olay şu şekilde gerçekleşiyor. Cihazınıza kurulum aşamasında ilk kez elektriği verdiğinizde fanınız ortamdaki nemi hafızasına alıyor ve kendisine referans değeri olarak kabul ediyor. Bundan sonra cihaz nem veya hareket algılaması yapmadığı takdirde kesinlikle çalışmıyor. Hareket algılaması olur ise fan %75 kapasitede çalışmaya başlıyor ve sizin belirleyeceğiniz 2 veya 15 dakika süresi boyunca çalıştıktan sonra ortamda fazla nem yok ise duruyor. Sürekli çalışma modunda ortamda hareket algılanmayıp nem artışı söz konusu olduğunda cihazınız nem artışıyla doğru orantılı olarak çalışmaya başlıyor ve hızını artırıyor ya da ortamda ani bir nem artışı olursa anında %100 kapasiteye geçerek çalışıyor ve nem seviyesi ilk referans değerine düştükten sonra da cihazınız duruyor. Cihazınız sürekli olarak elektriğe bağlı olacak şekilde tasarlanmış olup ilk bağlantı ve ayarı yaptıktan sonra her şey akıllı çalışma algoritmasına göre otomatik olarak gerçekleşmekte ve sizin herhangi bir müdahalenizi gerektirmemektedir. Senaryo ayarının yapıldığı dip switch'leri nereden ulaşabileceğimizi de gösterelim. Öncelikle cihazın ön kapağını basit bir hareketle çıkartıyoruz. Akabinde şu çapraz köşelerde bulunan yıldız başlı vidaları söktüğümüzde bu ön kapak rahat bir şekilde çıkmakta. Alt tarafta bulunan klemens elektrik bağlantısının yapıldığı yer. Elektrik kablolarını buraya giriyoruz. Hareket sensörünün yanında bulunan tapayı kaldırdığımızda ise ana çalışma senaryolarının ayarını yapabildiğimiz dip switchlere erişebiliyoruz. Ürün IP45 mekanik, Class 2 elektriksel korumaya sahip olup topraklamaya gerek kalmadan direkt 220 volt faz ve nötr bağlantısı yapılarak çalıştırılabilmektedir. Cihazın en önemli özelliklerinden biri de motorun içerisinde aşırı ısı koruma termiği bulunmasıdır. Binadaki elektrik sisteminde veya cihazın üzerinden geçen hava akışında bir problem oluştuğunda motor olması gerekenden daha fazla ısınır ise motorun içerisinde bulunan termik eleman motora giden elektriği kesmekte ve bu şekilde cihazdan kaynaklanabilecek bir yangın riskini de ortadan kaldırmaktadır. Can ve mal güvenliğiniz için satın almayı düşündüğünüz fanlarda bu tip bir özelliğin olup olmadığını mutlaka araştırmanızı tavsiye etmekteyiz. Islak hacim fanlarını karşılaştırdığımızda Silent Dual serisi hem hareket sensörü olan, hem nem sensörü olan, hem akıllı çalışma algoritmasına sahip, hem de çok düşük ses seviyesi olan kaliteli ve yüksek performanslı bir ürün olmasından dolayı gönül rahatlığıyla tercih edebileceğiniz bir üründür. Farklı bir ürün incelemesiyle yeni bir videoda tekrar karşılaşmak ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.